Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Sümme innekum yevmel kıyameti inde rabbikum tectemi'un. Sadakallahul azim. Ne buyurur Cenab-ı Hak, ne anlatıyor bize? Geçen hafta Cenab-ı Peygamber'in viladetini anlattık. Bu hafta da vefatını anlatacağım. Cenab-ı Hak ne buyurur? Ey Habibim buyurur, ey Peygamberim, sen öleceksin, ümmetinde vefat edecekler. Ondan sonra kıyamette Cenab-ı Hakk'ın huzurunda toplanacaksınız, hesap vereceksiniz. Cennette görüşeceksiniz, kimi cehenneme gidecek. Bu mesele böyle buyurur. <coughs> Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri mübarek safarın, safar ayının nihayetlerinde hastalandı. Pazartesi gün başladı hastalığı. Sonra perşembe günü gelince ağırlaştı mübarek. O kadar ki yani ellerini koydukları vakit hararetin şiddetinden elleri yanardı. Aman ya Resulallah, sen de bu kadar hasta. Dedi, bizim sevabımız çok olduğu için Allah bize hastalığı da şiddetli verir. Ama Cenab-ı Hak i'tidalini bozmaz. Namazını kılar, konuşur, gider, gelir. Yalnız hararet fazlaydı. Evet. Abdullah İbni Abbas Hazretleri amcasının oğlu diyor ki, ah o perşembe günü Cenab-ı Peygamber öyle ağırlaştı ki, Ebu Bekir'e söyleyin ahaliye namaz kıldırsın buyurdu. Sonra Hazreti Ebu Bekir Cenab-ı Peygamber'in vekalet yaptı birkaç gün orada. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri vefat etmeden evvel biraz işaret ederdi vefatına. Bir gün yüz sene sonra hiç kimse kalmayacak bunlardan. Hesap ettiler, baktılar, o vakit Ebu Tufeyl isminde sekiz yaşında bir çocuk vardı Ashab-ı Kiram'dan. Tam yüz sene sonra o vefat etti. Ashab-ı Kiram'ın arkası alındı artık. Anladık mı? yüz sekiz yaşında vefat etti. Böyle buyurdu. Cenab-ı Peygamber'in buyurdu, yani meşhur adamlar. Ashab-ı Kiram'dan kimse kalmayacak yüz sene sonra demek. <coughs> E bunu ne söyledi dediler. Vefatından iki ay evvel söyledi. Dediler ki canı vücuduna veda'leşur can. Ey vücud diyor. Neredeyse ayrılacağız. Ben cennete gideceğim, sen toprağa gideceksin diyor. Allah'a ısmarladık demek biz. Cenab-ı Peygamber'in bu haberi ruh tarafından vücuda bir taziye sayıyorlar bunu.
Yine Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri Hazreti Ayşe'ye dedi ki ya Ayşe, Hayber muharebesinde o zehirli bir lokma yedim dedi. Her sene tesirini gösterir buyurur. Nihayet bu sene kalbimin damarını kopardı buyurdu. Hep her damarı var kalpte, koptu mu insan yaşamıyor artık. <clears throat> e bu lokmayı nasıl yedi Cenab-ı Peygamber? Hayber, Hayber'i memleketini açtığı vakit Yahudilerden bazıları Müslüman oldular. Orası Yahudi memleketidir. Yahudi bir Zeynep isminde kadının birisi tuttu bir hediye yaptı. Bir kuzu kızarttı gönderdi Cenab-ı Peygamber'e. Meğer münafıkmış, iman etmemiş. Muhammed dedi, <clears throat> koyunun en ziyade neresini sever diye sordu. En ziyade kolu sever dediler. Oraya o kadar fazla zehir koyduk o. O kadar olabilir. <clears throat> Sonra getirip koydukları vakit Bişir isminde ashab-ı kiramdan birisi bir lokmayı yutuverdi çabuk. Cenab-ı Peygamber de ağzına koyunca mübarek yutmadan çıkardı attı. Dedi yemin dedi. Kuzu bana diyor ki ya Resulallah ben zehirliyim, benden yeme diyor. Attı ağzını ama kafir o kadar fazla zehir koymuş ki yutmadığı halde atınca gene sirayet etti. Her vakit o sene geldiği vakit Cenab-ı Peygamber biraz o zehrin tesirini alırdı. Beşinci sene kalbindeki damarını kopardı eperi. O damar da koptu mu insan yaşamıyor. Acaba Cenab-ı Hak niçin bunu şey etti? Cenab-ı Peygamber bak koyun ağzına koyduktan sonra haber verdi. Kuzu. Koyma neden verdi? Şehadet mertebesi büyük bir makamdır. Allah bir kulunu sevdi mi her türlü makamı veriyor. Anladık mı? Şehitlerin makamı ahirette çok büyüktür. Peygamberlikle beraber şehitlik makamını da Cenab-ı Hak ihsan etti Habibine. Sonra o kadını çağırdı. Nedir maksadın bunu yaptın dedi. Eğer peygamber sen sana dokunmaz dedi. Peygamber değilsen elinden kurtulalım diye. Cenab-ı Peygamber ses çıkarmadı ama Bişir vefat ettiği vakit çağırdı, kafasını kestirdi melunenin. Cenab-ı Peygamber hastalandığı vakit aile-i mutahharaları çoktu, sordu. Bana müsaade edin dediler. Ben gezmeye vaktim yoktur. Hazreti Ayşe hepsinden ziyade verdi. Onu, hadi onun evinde hastalığını geçirsin dediler. Mübarek işte bu ayın on ikinci günü olduğu vakit ondan sonra artık eceli hazır oldu. Cenab-ı Hak tarafından selam geldi. Ölmek mi istersin yoksa kalmak mı istersin? Cenab-ı Peygamber dedi ki Allahümme gfirli ve erhamni ve elhikni bir refikil a'la. Ya Rabbi bana mağfiret et, merhamet. Yukarıdaki cennetteki arkadaşlarıma beni kavuştur. İbrahim, Hazreti Musa, İsa aleyhisselama. Göğsüne Hazreti Ayşe'nin şeyini koymuştu. Başını göğsüne vefat ederken. Sonra uzun duayı okumayı artık dili götürmedi. Er-Refikal a'la, Er-Refikal a'la, Er-Refikal diye diye mübarek ağzından bir güzel bir koku çıktı ruh-i şerifi çıkarken. Böyle vefat etti diyor Hazreti Ayşe. <clears throat> Hazreti Peygamber'in amcası bir gün sokağa çıktı. Bir de baktı ki ahali ağlayıp dururlar. Erkek kadın. Medine ahalisi Cenab-ı Peygamber misafir ettiler, götürdüler ya Ansar-ı Kiram. Ne ağlıyorsunuz dedi. Biz huylanıyoruz Cenab-ı Peygamber'in bu hastalığından. Acaba vefat edip de bizi bırakacak mı diye başladılar. Sonra geldi dedi ki, Ya Resulallah bu millet böyle ağlayıp dururlar, ne olacak dedi. Evet. Sonra Cenab-ı Peygamber buyurdu ki, yedi kuyunun suyundan getirin, beni yıkayın, çıkıp bu ahaliye bir nasihat edeceğim buyurdu. Sonra aldılar, tekneye oturttular. Yedi kuyusundan üzerine döktükleri vakit soğuk su biraz kuvvet verdi vücuduna. Hazreti Ali ile Abdullah İbni Abbas'ın omuzuna aslı aslı çıktı mübarek, geldi minbere bir nasihat etti ki ey ahali dedi. Benden evvel hiçbir peygamber ümmeti arasında kaldı mı ki ben de sizin aranızda kalıyorum dedi. Nedir bu telaş dedi. <clears throat> Sonra Ansar-ı Kiram'a vasiyet etti. Ansar-ı Kiram yapacaklarını yaptılar, İslamiyet'i meydana getirdiler. Arapları bir de hep imana getirdiler. Yalnız bunların alacakları kaldı ki Allah bunları cenneti vaat etti. Bakın benden sonra dedi bu millet gayet azalacak dedi. Yani yemeğin içinde tuz nasıl azalırsa böyle azalacaklar. Kusur yaparlarsa <laughs> kusuruna bakmayın buyurdu. İyilik yaparlarsa takdir edin. Zira hizmetleri, iyilikleri çok büyüktür buyurdu. <clears throat> Böyle vasiyet etti, indi. Sonra pazartesi günü vefat etti. Vefat ettiği gün sabah namazında Hazreti Ebubekir sabah namazını kıldırırken mübarek evin perdesini açtı, cemaate baktı karşı taraftan. Diyorlar biz namazdayken bir de baktık ki Cenab-ı Peygamber karşıdan bakıyor, yüzü ay gibi, Kur'an-ı Kerim'in yapraklar gibi parlayınca az daha namazı bozacaktık diyor. Aa iyi Peygamber iyileştirdik diyor. Sonra mübarek güldü, işaret etti. Namazınıza devam etti buyurdu. Cenab-ı Peygamber iyileşti diye ahali dağıldılar. Hazreti Ebubekir de Bir saatlik yerde bir ailesi var, oraya çıktı gitti, ziyarete gitti. Bir de kuşluk vakti Cenab-ı Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz ruhunu teslim etmesin mi mübarek? Bir iki saat sonra vefat etti. Derken ezvacı tahirat ağlamayı başladılar, ahali camiye girdiler, ağlayan ağlayana. Bu sabahleyin böyle iyileşip de ondan sonra kuşluk vaktinde ölmek ne dersiniz bunu? Buna bilginiz var mıdır?
Evet işte.
Ne derler buna? Ölüm şifası.
Öleceği vakit muhakkak şifalanır.
İnsanlar vefat etmeden bir gün evvel iyileşirler, ertesi gün öler. İşte onun hali ölür. Ölüm şifası dedikleri. Kandil de böyle, sönmeden evvel bir parlar. Müslümanlık da böyle. Bak kıyamet kopmadan Müslümanları gene elli sene dünyayı zapt edecekler. Anladık mı? Ölüm şifası her şeyde var. Kimin aklına gelir bu zamanda bu kadar silahların karşısında Müslümanlar dünyayı tekrar zapt etsinler? Neredeyse olacak işte, olur bunlar. <clears throat> Sonra ondan sonra camiye doldur ahali. Hazreti Ömer kendini kaybetti mübarek. Asabiydi, öfkeciydi. Kılıcı çekti. Bu münafıklar çıkardılar bu lafı. Cenab-ı Peygamber Allah'a gitti, ölmez. Kim öldürdüyse kafasını keserim diye mübarek kendine malik değil. Sonra Hazreti Ebubekir Sıddık'a haber gönderip çabuk koşa koşa geldi mübarek. Hazreti Ömer'i susturmak istiyor ama kabil değil. Başladı konuşmaya. Ahali başına topladı. Ey ahali dedi. Cenab-ı Hakk'a ibadet ediyorsanız dedi, bak Allah bakidir. Eğer Cenab-ı Peygamber'e eğer ibadet ediyorsanız bak vefat etti deyince <clears throat> Hazreti Ömer kemeyyitun ve innehum meyyitun bu ayeti okudu ahali. Sanki diyor o vakit gelmiş gibi. Halbuki biz çok okuduk bu ayeti ama kendimizi kaybettik. Sonra Hazreti Ömer bunu işitince ah dedi mübarek, bizim işine düştü. Sonra yalancı peygamberler çıktı. Ahali cahildi, köylüler, möylüler. Siyasi bir takım adamlar var. Yemen'de birisi çıktı, ben peygamberim dedi. Nes'te birisi çıktı, Beni Yasin'de çıktı. Bir kadının birisi de çıktı. Köylüler cahil, daha yeni Müslüman oldular. Bunların peşine düşmesin de mi? Hadi bu sefer Medine-i Münevvere'ye hücum etmeye kalktılar. <clears throat> Hazreti Ebubekir Sıddık mübarek halife oldu. İtidalini muhafaza etti. on bir ordu çıktı, çıkardı. Muharebe etti. Bu yalancı peygamberlerin hepsini öldürdüler.
İmansız kalanları yola getirdiler. Ondan sonra hadi bakalım cihade başladılar. Şam, bura, bura. Dünyanın en büyük imparatorları hepsini mahvettiler, Müslüman yaptılar işte. Türkler de Cenab-ı Peygamber'in vefatından yetmiş seksen sonra başladılar Müslüman olmaya. En evvel Kaşgar Türkleri Müslüman oldu. Ashab-ı Kiram'dan sonra Ashab-ı Kiram gibi Türk'ten sonra Türkler gibi Müslümanlığı hizmet eden hiç gelmemiştir. Anladık mı? Cenab-ı Peygamber'in evlatlarının kıymetini de herkesten, Araplardan ziyade bildiler. Onun için Türkler Cenab-ı Hakk'ın sevgili kulları. Ashab-ı Kiram'dan sonra bu Müslümanlığı muhafaza eden, meydana çıkaran Türkler. Anladık mı? Sultan Selim, o Fatih ne yaptı bak, Rumların elinden geçen haftada söyledik, aldı. Alp Arslan isminde bir Türk var. Rumların yarım milyon askerlerini on beş bin süvariyle Malatya'da bozdu. Kim inanır buna? Yarım milyon Rum askerini on beş milyon, on beş bin süvariyle bozmak kabil midir? İşte Türkler bunu yaptılar. Hatta bir gün Türkler dinini bırakacaklar diye kazata yapınca Avrupalılar ne dediler? Rumların yarım milyon askerini on beş bin süvariyle bozan Türkler hiç gavur olur mu? Bu kazatı söylediğini bilmiyor mu? Avrupalılar bile itirazdır, kabul etmez, kabul etmez Türkler böyle şey yapsınlar diyor. Ama ne yaparsın? Bunlar yakın zamanda temizlenecek vücutları bu dinsizlerin, Allah vücutları. Cenab-ı Peygamber vefat edeceği vakit kızım Fatma'yı çağırayım buyurdu. Hazreti Fatma'nın evi de Cenab-ı Peygamber'in evinin arkasında şöyle beş on metre yerde. Hazreti Ayşe diyor ki, baktım Hazreti Fatma diyor geliyor, tıpkı yürüyüşü Cenab-ı Peygamber'in yürüyüşü gibi diyor. Yanına oturdu, kulağına bir şey söyledi, ağlamaya başladı diyor. Arkadan bir şey söyledi, gülmeye başladı. Böyle diyor, gülmekle ağlamak bir yerde olsun hiç görmedim böyle diyor. Sonra sordum, ne ağladın dedim diyor. Evet. Ben Cenab-ı Peygamber'in sirrini haber veremem dedi diyor. Sonra Cenab-ı Peygamber vefat ettikten sonra yemin ettirdim diyor. Dedi ki sefer dedi ki ya Fatma, ben bu hastalıktan öleceğim. Allah'tan kork dedi. Kalkıp da cahiller gibi yüzünü yırtıp elbiseni yırtmak, ağlamak, sızlamak dedi, sevabını kaçırırsın dedi. Deyince dayanamadım, ağlamaya başladım. Sonra kulağıma dedi ki merak etme dedi, arkamdan çabuk geleceksin sen de. Benim yanıma dedirken onun için güldüm dedi.
Sonra Cenab-ı Peygamber'i nereye gömelim diye ihtilaf etmeye başladılar. Bazıları dediler ki şeye götürelim, Kudüs Şerife İbrahim Aleyhisselam dedesinin yanına. Bazıları dediler ki kabristana götürelim. Lakin Hazreti Ebubekir Sıddık dedi ki ben Cenab-ı Peygamber'den bir şey işittim dedi. Bir peygamber nerede vefat ederse oraya gömülür dedi. Yani o memleketten başka memlekete götürmeye müsaade yok. Hazreti Ebubekir şimdi daha ziyade ihtiyat etti. Mübarek vefat ettiği yerin yatağını kaldırdı, orasını kazdı, orayı gömdü. Hazreti Ayşe'nin sofasında gömülür. Hazreti Ayşe diyor ki, ben rüyada bir rüya gördüm diyor. Baktım üç kumru benim evime indiler dedi, düştüler dedi. Babam Hazreti Ebubekir'e dedim ya, bu rüya nedir, bu üç kumru nedir dedim diyor. Dedi ki ya Ayşe, üç kişi senin dedi, evine gömülecekler, yeryüzünün en hayırları onlardır dedi. Cenab-ı Peygamber vefat ettikten sonra orayı gömünce işte senin kumrunun birisi bu dedi, en hayırlısı bu dedi. Sonra Hazreti Ebubekir vefat edince Cenab-ı Peygamber'in arkasına gömdüler. Hazreti Ebubekir'in başı Cenab-ı Peygamber'in omuzuna gelir arkadan. <clears throat> Sonra Hazreti Ömer mübarek sabah namazını kıldırırken mihrapta şehit etti bir ecnebinin birisi, yalancı Müslümanlardan birisi. Hazreti Ayşe'ye haber gönderdi. Eğer müsaade ederse ben de Cenab-ı Peygamber'in yanına gömsünler beni dedi. Hazreti Ayşe çok severdi Hazreti Ömer'i. Ağlamaya başladı. Dedi ben kendimi hazırladım ama dedi. Ömer'e feda ederim orasını dedi. Şimdi Hazreti Ömer'i oraya gömdüler. Hazreti Ömer'in başı Hazreti Ebubekir'in ayağının yanından geliyor, başlıyor. Bir mezar yeri gene var orada. Dediler ki Hazreti İsa aleyhisselam ahir zamanda inecek yeryüzüne kırk sene Müslümanlara yardım edecek. Vefat ettikten sonra orayı gömecekler. Hazreti Ebubekir'le Hazreti Ömer iki tane ülül azim peygamberlerin yanında kalacaklar. Bak şu itibara bakın, şu iltifat. Ne itibar ya Rabbi. <clears throat> Hazreti Enes radıyallahu anh Efendimiz Hazretleri buyurur. Cenab-ı Peygamber vefat eder etmez kalbimiz değişti diyor. Yahu ne oldu? Biz dünkü aşkımız nereye gitti? Dünkü iman kuvveti ne oldu? Mübarek toprağa girer girmez diyor, o feyizlerin çoğu kesildi diyor, o eski safvatı göremedik buyuruyor. Hani bir iyi adam bir mahallede olursa bak, yedi mahalleye faydası var diye Hazreti Enes diyor, Cenab-ı Peygamber toprağa girer girmez diyor, kalbimizdeki eski diyor, aşkı göremedik diyor. Evet. Sonra Cenab-ı Peygamber pazartesi gün vefat etti, iki gün kaldı cenazesi ortalıkta.
Nereden? <clears throat> Cenab-ı Peygamber yerine kimseyi tayin etmedi. Bu benim yerime halife olsun demedi mübarek. İşi kapalı bıraktı. Kapalı bıraktığın sebebi de itiraz ederlerse gavur olurlar mübarek bıraktı ama işaretle Hazreti Ebu Bekir'in halife olacağını birçok hadislerde şey etti. Artık sen olacaksın, ben olacağım. Çarşamba, Salı günü Hazreti Ebu Bekir'i halife yaptılar mübareki. Ashab-ı kiram ittifak ettiler. Ondan sonra hadi Cenab-ı Peygamber'in cenazesine bakalım dediler. Çarşamba gecesi kabri kazarken mübarek gece gömdüler Cenab-ı Peygamber'i sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri dedi ki beni elbisemde yıkanın dedi. Sakın beni soymayın dedi. Bak bir insanın gözü benim ayıp yerime, avret yerime gider, bakarsanız gözünüz kör olur dedi. Sakın beni soymayın dedi. Böyle elbisesinde yıkadılar. Hazreti Ali çevirirdi. Hazreti Abbas su mu dökerdi. Ansar-ı Kiram'dan birisi geldi ya dedi, bizim hakkımızı kaybetmeyin ben de bulayım dedi. Cenazede onu da bulundurdular. İşte Cenab-ı Peygamber'i öyle elbisesinden yıkadılar. Mübarek vefat etmeden evvel yaptığı vasiyet. Ne buyurdu? As-salatu ve mâ meleket eymanukum. Ey ümmetim aman bu beş vakit namaza dikkat edin dedi. Bu namazı bırakırsan sonra kelime-i şehadet la ilahe illallah elinizden gider. Konuşamazsınız, söyleyemezsiniz. Geçenlerde dedik ya, namaz kılmayanlar ölürken kelime-i şehadeti söylettirmek kabil değil. Nedir sen diye söylenmiyor maazallah. <clears throat> Sen ona la ilahe illallah diyorsun, o başka. Bazıları bakarsın gavurların adını söyler. Bir de elinizin altında bir takım zayıf insanlar var. <clears throat> Eskiden esirler bulunurdu. Köleler, cariyeler. Muharebelerde gavurların çoluk çocuğunu kırdıktan sonra alır getirir, satarlardı. Allah'tan korkun, bunlara eziyet yapmayın buyurdu. Elinizin altındaki esirlere yediğinizden yediğin, giydirdiğinizden giydiğin, elinizin altında bazı mazlum kadın var. Allah'tan korkun, eziyet yapmayın buyurdu. Onu vasiyet etti buyuruyor. <clears throat> Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri ümmetinden hiç ayrılmaz katı. Yani Beykoz'un her tarafında ruhaniyeti de vardır. Sonra şimdi bir zamanda görmesi de kolay oldu. Eskiden çok uğraşırlardı, göremezlerdi. Lakin bu zamanda neden görmüyor Cenab-ı Peygamber? Sıkı sıkı. Sebebi bu zamanın Müslümanlarına Cenab-ı Celle tam ashab-ı kiram kadar bir ruhaniyet vermiştir. Dini muhafaza ettikleri için, dinlerin sözü, dinsizlerin sözüne bakmadıkları için, dişlerini sıktıkları için. Bak bir namaz var, bir insan yatsıdan evvel Taze bir abdest alsa, namaz kılsa yatsıya kadar, her iki rekatte selam verse, her rekatte üç kulhuvallahu ahad okusa, sonra camiye gelse, namaz kılsa, vitri eve bırakırsa, vitri eve gittikten sonra iki rekat namaz gene kulhuvallahu ahad'dan kılırsa, vitri kıldıktan sonra tesbih et, dua et, Ya Rabbi Cenab-ı Peygamber'i istediğimden daha ziyade seve seve beni göster, sabaha kadar görüşür insan Cenab-ı Peygamber'le. Anladık mı? Bu mübarek kıymetini bilin. Bak ahir zaman Müslümanları Cenab-ı Hakk'ın yanında kıymetleri çok. Niçin? Gavurlara uymadıkları için. Müslümanlık zor oldu şimdi. Avuçta ateş tutmak gibi. Gavurlar bakasını ikide birde Bolşeviklik çıkarmak isterler. Eski kafa diller bilmem ne. Ulan hınzır sen hırsızın birisi. Mel'un, eşkıya, namussuz. Müslümanlık geri olur mu? Dünyayı açan, Viyana'yı, şurayı burayı, Moskova kapıları, bu geride sen ne yaptın mel'un? İki paralık Yunan'ı bir defa terk korkuda vursun. Anladık mı? Böyle habislerin sözüne uymadıkları için Cenab-ı Hak bunları ashab-ı kiram gibi büyütecek ahirette. Allah kıymetini, kadrini bildirsin. Bak kadınlarınıza söyleyin. Cenab-ı Peygamber sıkı sıkı söylüyor. Ahir zamanda bir takım kadınlar gelecekler buyuruyor. Devenin örgücü gibi kafa yapacaklar, çıplak yürüyecekler, elbiseleri elbise değil. Bunlara söyleyin, cehennemin en şiddetli yerinde Allah bunları yaktığını görürüm buyurur. Anladık mı? Bak kadınlarınıza, kızlarınıza merhametiniz varsa bunları söyleyin. Cenab-ı Hak cehennemin dibini hazırlamıştır bunları. Ve Müslümanların ırzını, namusunu paymal ettikleri için. Hiçbir gavurun yapmadığı bir şey. Her gavur kendi milletine, adetini bilir. Bu ne olur bu zamanın Müslümanlarına maymun gibi. Anladık mı? Nereden gavurdan bir şey görürse yaparlar ama cehennemin dibine gidecekler sonra. Allah cümlemizi muhafaza etsin, çok dua edelim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme la sahle illa ma cealtehu sahla. <clears throat> Ve ente tec'alul hazene sahlen izâ şi't. La ilahe illallahul halimul kerim. Subhanallahi Rabbil arşil azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Neselüke mucibat rahmetik ve azâime mağfiretik vel ismete min kulli zenb vel ganimete min kulli bir vel selamete min kulli ism. La ted'a lena zenben illa gaferteh ve la hemmen illa ferrecteh ve la kerben illa neffesteh ve la haceten hiye leke rıdan illa kadaytaha ya erhamer rahimin.
Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ eşrefin nebiyyi ve âlihi ve ehli beyti ve emvâtina ve ashabihi'l kirâm. El-Fatiha ma'as salavat.